seksen sekiz kişiye takip ediyorum. Ee, arkadaşlar bu önceden Hira'nın hesabıydı. TikTok'ta işte bu Hira'nın hesabıydı. Sonradan dedim ki vazgeçtim. Ben ut- utanıyordum. Sonra dedim ki utanmamaya başladım. Hira'nın da ikimizin hesabı. Bağırıyor.
Da Emir Bey'miş.
Burada. Ee, ondan sonra dedim ki Hira'ya, ben de ikimizin hesabı olsun dedi. Tamam dedi. Başta Hira Koska'ydı adı. Sonra Almira Hira bir yaptık ismini. Sonra benim telefonum oldu işte. Ee, bu benim hesabım olmuştu sadece. Sonra Hira benim telefonumu kırdığı için tabletten kullanıyorum. Bu sadece benim hesabım. Hira kullanamıyor. Neyse devam edelim. Ben mesela seçiyorum. Seçiyorum. Şu videoyu açayım. Emir az önce gösterdiğim şahıs.
Şu anda uzaktan eğitimdeyim.
Bir tane bu videonun
Sessiz olmalıyım.
Uzaktan eğitimde hocamın konsantrasyonunu bozmamalıyım.
kamera arkası var. Birazdan göstereceğim onu. Ne hale getirdi bakın onu çekerken.
Bu derste mikrofonlarımız açık olabilir. Dersin gidişatını bozmamak için hepimiz sessiz olmalıyız.
Yapılar. Geçenki biyoloji dersinde
Ulan adamı vurdum gitmedi ya.
aynı veya farklı cinslerdeki atomlar bir araya gelmek sonucu oluşan küçük yapılar.
Lan, lan şş, paran varsa bana da bir keleş atsana kardeşim. At at at.
O, oğlum,
Bu arada bizim bu sınıftaki tüm adamları tek yumrukta bayıltırım ha.
oğlum, oğlum ses, oğlum kim bu konuşan?
Bana hocaya da hocaya da boyun kilidi atarım ha.
Bir ara, arasanız uyarın bir.
Anlıyorsun da. Şey, e, sesim mi gidiyor?
Bakalım gösterelim bir ona. Heh.
Ben, benim sesim mi gidiyor kardeşim?
Terbiyesiz adam.
Kim konuşuyor lan?
Abi, biliyoruz, biliyoruz biz kimin konuştuğunu biliyoruz.
Hocam kim konuşuyor ya? Böyle rahatsız oluyorum da derste.
Burası burası bizim ev
Oğlum sen bize dalga mı
O,
değil yani.
geçiyorsun? Terbiyesiz adam.
o, hoca, o,
Teyze, dedemin evi.
Yarım saattir sen konuşuyorsun. Duymuyor muyuz biz?
hoca, hocam ben
Neyse devam edelim.
ya.
Bak, terbiyesize bak.
Şu anda
Bunun şimdi failini gösteriyorum. Fail. Bu niye donuk?
şu anda uzaktan eğitimdeyim. Sessiz olmalıyım.
Uzaktan eğitimde hocamın konsantrasyonunu bozmamalıyım. Bu derste mikrofonlarımız açık olabilir. Dersin gidişatını bozmamak için hepimiz sessiz olmalıyız.
Geçenki biyoloji dersinde
Ulan adamı vurdum gitmedi ya.
Ha burada Emir.
aynı veya farklı
Bir de saçını bağlamış Emir'in.
Lan, lan şş, paran varsa bana da bir keleş
cinslerdeki atom bir araya
Bana e, <laughs> şey yapıyor.
atsana kardeşim. At at at.
yapılar. O, oğlum,
Burada ağlıyor.
Bu arada bizim bu sınıftaki tüm adamları tek yumrukta bayıltırım ha.
oğlum, oğlum ses, oğlum kim bu?
Oda değiştirmek zorunda kaldık.
Evet.
Neyse devam edelim. Tamam.
De atarım ha.
Bir ara, arasanız uyarın bir.
Bozuyor
Şey,
Bakalım gösterelim bir ona.
bilgisayarı alıyor oradan, telefonu alıyor,
Heh.
sesim mi gidiyor?
değil öyle şey.
Ben, benim sesim mi
Terbiyesiz adam.
Ondan sonra
gidiyor kardeşim? Kim konuşuyor lan?
Abi, biliyoruz, biliyoruz biz kimin konuştuğunu biliyoruz.
gözlüğü alıyor, şey yapıyor.
Şu anda uzak
<laughs> Emojilerin arasına eski bir emoji girmiştir bir gün.
Şunu geç.
Kurban olayım sana ey nazlı hilal.
En hasta sana kurban olayım. Annem gülüyorlar ya.
Kurban olayım sana ey.
Bu ayakkabılar ya. Nereden alıyor diye duramam. Benim babamın fabrikası yok.
Ellerini göremiyorum. Ellerin nerede bu arada?
Ellerim nerede bu arada?
Ellerin nerede?
Ay pardon.
Ellerini göremiyorum. Ellerin nerede bu arada? Ellerin nerede diye sordum.
Ellerim ayaklarımın altında.
İnanamıyorum.
Göstereyim mi?
Ha peki pardon. Ellerini
Bu arada takip etmek istiyorsanız TikTok hesabımın adı başta gösterdiğim gibi zaten tekrar göstereyim o zaman. Almirakoska bir takip etmek isterseniz. Eğer TikTok kullanıyorsanız. Şimdi başka bir çekelim. Çünkü bu bizim tablet, yani herhangi bir telefon tabletimiz bu kadar kırık değil. Bunu ekleme yaptık başkasındaki. Yapmaya çalıştım. Ben bunu aslında önceden yapmıştım.
Tekrar.
Tekrar yapayım dedim. Bu sefer olmadı, sinirlendim sonunda.
Ne?
Duyduğunuz gibi. Donma artık lütfen.
Emiş, Emiş.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere
Hayır.
<laughs> Bak yine yaramazlık peşinde.
Hayır.
Geldi bak yanımıza, geldi bak yanımıza. Neyse yatakta çekelim videoyu da.
bugün nasıl nefes alınır onu göstereceğim. Ağzımızdan ya da burnumuzdan.
Ben böyle şey videoları da çekiyordum ya.
İhtiyacınız olan şeyler çok basit. Burun veya ağız da olabilir.
Ee, skeç, böyle komiklik, komedi videoları da çekiyordum.
İkisini de göstereceğim ben sizlere. Üçüncü olarak hava, yani oksijen. Ben bugün kendi odamdaki oksijenle yapacağım. Herkes kendi evindeki oksijeni kullanabilir. İlk olarak burundan nefes almayı göstereceğim. Dışarıdaki havayı burnumuzdan içeriye çekiyoruz. Çektik, her şey bitti mi? Hayır. Önemli olan bunu dışarıya vermek. İkinci olarak ağzımızdan nefes alıp vermeyi göstereceğim. Havayı ağzımızdan böyle vakumluyoruz. Bir dakika, yanlışlıkla biraz burnumdan da çektim. Ciğerlerimize dolan bu nefesi bırakıyoruz. Ben yine ağzımdan bıraktım ama siz isterseniz evlerinizde burnunuzdan da bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de evlerinizde, iş yerlerinizde, hatta sokakta uygulayarak bu metodu nefes alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, onu unuttum. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ha, beğenmediyseniz ama beğenmeme butonuna tıklamasanız da. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Neredesin sen bakayım bu saate kadar? Neredesin sen?
Ben,
Anne bir şey arkadaş sus cevap verme anneye bir de.
anne böyle hemen kızıyor. Mutlaka kızacak.
Hani kızacak hiç şansın yok. Kızım ben sana odanı topla demedim mi ya?
Şansın yok. Babaya bak.
Demedin anne. Demem mi lazım?
Bu anne pardon.
Hiç şansın yok. Bak aynı mekanizma babada olmaz. Babada olmaz. Gerçekten uygulayamaz baba bunu. Oğlum ben sana odanı topla demedim mi ya? Demedim baba. Ee, Onu, <laughs> onu ben unutmuşum demek ki ya. Bak. Ya.
Hep de az bir üç, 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 beş, iki, on dört beğenilik var.
Efendim korona ne zaman gider? Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın on dört otuzda Sabiha Gökçen. Lan nereden bil?
Sayın Yargıç, müvekkilim kapkaç yapma suçuyla yargılanıyor. Kapkaç nedir? Kapıp kaçmak. Adı üstünde. Peki müvekkilim kapıp kaçabildi mi? Hayır. Çünkü neden? Kaçmadan yakalandı. Yani kapmak var ama kaçmak yok. Yani müvekkilimin yaptığı kapkaç değil, kap. E, kapta yasaya göre suç değil. Beraat. Sayın Yargıç. Merhabalar hocam, nasılsınız? Keyifler nasıl? Yine not mu istemeye geldin? Ben çok sevdiğim, değer verdiğim bir öğretmenimin halini hatırını sormaya gelemeyecek miyim hocam? Lütfen ya. Beş puan. Merhabalar hocam, nasıl?
Ay, Cihan Akıncı'yı çok seviyorum ya. Ben en son bir sürü insan takipten çıkıp tekrar gelmişim. Çok takipçi var, takip ettiğim kişi var diye. Cihan Akıncı'yı takip edeyim o zaman, ben yani takip ederim sonra. Neyse kalsın şimdi. Ama internet çeksin ya. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bir tek bu videoda internet çekmiyor nasılsa o. Geriye kalanlar başlıyor gördüğünüz gibi.
Maviler sende, hadi başlıyoruz.
Diğer videolar devam ediyor.
Merhabalar hocam, nasıl?
Ama bu video başlamıyor. Başlamıyor ya. İnternet yok diyor.
Çünkü bir puanım var.
Sus sen. <laughs> Ya ne olur ya, video oynatılamıyor mu? Neden oynatılamıyor? Ama bu çok güzel bir videoydu ya.
Hı hı.
Neyse.
Maviler sende, hadi başlıyoruz.
Oyunculuk testi yapıyorlar bunlar.
Evet çocuklar, her şeyi anladınız mı buraya kadar?
Hocam ben anlamadım.
Nereye anlamadın?
Hiçbir yerinden.
Hiçbir yerini anlamadın öyle mi?
Evet.
Bütün arkadaşların okey, bir sende sorun var. O zaman senin sorunun canım demeyeceksin. Anlattım o kadar, boğaz patlattım yani.
Hocam siz kendiniz sordunuz.
Kes sesini.
Ben şöyle...
Çalışarak gel o zaman. Anlama kapasiten mi yok senin çocuğum? Allah Allah ya, çocuklar hepiniz anladınız değil mi? Aferin size. Bak bütün arkadaşların anlamış.
Ama...
Hı. Çıkabilirsiniz. Maviler sende, hadi başlıyoruz.
Geldi.
Abi haberler kötü, senin Karaköy'deki dükkanda yangın çıkmış. Ne diyorsun oğlum, çıkalım hemen. Dur bir şey daha var. Ne var? Gelirken arabayla babana çarptım. Ne? O da buraya geliyordu herhalde, apartmanın önünde çarptım adamı.
Neyse geç.
Maviler sende, hadi başlıyoruz.
Bak geline aşık olan adam adam diye bir tane videom var. İnternet çek artık. Çek lütfen. Hiçbirinde çekmiyor bu sefer. Bıhtık.
Bak ya ayrılalı ne kadar oldu, Facebook'tan bile bana gönderme yapıyor. Ne demiş? Bir şey dememiş. İlişki durumunu ilişkisi yok olarak güncellemiş. Oğlum kız hayatına devam ediyor işte. Ne alaka gönderme? İlişkisi yok. İlişki. İlişkinin diğer adı nedir? Münasebet. Diğeri. Bağ. Heh, bağ cepte. İlişkisi. Si nedir? Bazı yabancı dillerde evet demek. Yok oğlum, Türkçe si ne demek? Nota. Aynen nota. Peki si kaçıncı nota? Yedinci. Ba yedi. Ba yediyi hızlı söyle. Ba yedi, ba yedi, ba yedi. Daha hızlı. Baydı, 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 baydı. Sanki şey diyorsun. Baydı. Heh, sensizlik içimi baydı, sensiz yapamıyorum diyor. Özlemiş işte beni. E hadi ilişkisi tamam. Sonrasındaki yok ne oluyor? Orada zaten tamamen aşkını ilan etmiş bana. Yoku tersten oku. Koy. Koyların en yoğun olduğu bölgemiz hangi bölgemiz? Ege. Peki şarkıcı Ege'nin en bilinen şarkısı hangisi? Bilmiyorum. Bak ya ayrıl...
Alışveriş merkezine git.
Git ya.
Sen
Şimdi ben doğru mu anladım? Sen bu kıza herkesin önünde ilan aşk ettin, seni seviyorum dedin ve bütün ailesi seni dövmek için kovaladı, öyle mi?
Evet abi, zor kurtuldum ellerinden.
Oğlum sevmekten güzel şey var mı lan? Ne demek adam kovalamak, adam dövmeye çalışmak? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya? Yürü, hesap soracağız. Var mı adresleri sende?
Var abi. Al, ver. Bu ne lan? Nikah davetiyesi bu. Aynen abi, evleniyor kız. Hatta üç saat oldu evlenmiştir. Ya sen seni seviyorum diye, sana aşığım diye geline mi söyledin? Evet abi, geline söyledim.
Nikahta söyledin.
Evet abi, nikahta.
Kızın ailesinin ve damadın ailesinin önünde söyledin.
Aynen abi, hepsinin önünde söyledim.
No.
Abi, abi, abi gitmiyor muyuz? Gidiyoruz, gidiyoruz da şimdi malum nikaha gidiyoruz. Hani sence nikahta hangi kemeri kullanayım? Hmm, şu, bunu. Çok güzel. Şimdi ben doğru mu anladım?
Sen de hadi başlayalım. Buna mavi dersen
Adam aradı, akşama ne yemek var diyor.
Abi haberler kötü, senin Karaköy'deki dükkanda. Şikayetiniz nedir?
Bir zürafa hep beni takip ediyor.
Aa! O ne be?
Siz de mi görüyorsunuz yoksa?
Yok görmüyorum ben, deli miyim? Gel bakalım. Şikayetiniz nedir? Bir zürafa. Bitirdi bizi bu karantina. Herkes evdeyken ben nasıl çalış- çalışacağım? Nerede o eski günler? Evler bomboştu.
Hırsızlar, karantinada hırsızlar.
Şimdi sabah akşam evdeler. Ne tarafa Müzeyyen teyze?
Ay.